Merhaba arkadaşlar, ben Kalbur. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Backrooms çalışıyoruz abi. Bugün tekim. Maalesef Kadir kardeşim Two Sigma'nın ortağı yok abi. E bu oyun niye bu kadar gürültülü? Ama abi. Arkadaşlar Backrooms modu indirdim, bakalım ne olacak? Arada video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi nasıl Backrooms'a düşüyoruz abi? Modu oynayanlar bilir abi. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın önce bir kum mum buluyoruz beyler. Yalnız abi tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Şimdi iki tane kum al. Bu iki kumu kafamızdan aşağı bırakmamız lazım. Şöyle bir. Bakın. What? Ne oluyor şu an? Abi Backrooms fırın. Arkadaşlar Backrooms'a düştük. Abi. Oğlum harbi sıkıntı lan bu. Abi bu harbi sıkıntıymış. Ya tek olunca ne oluyor? Ben hiç tek oynamadım ki bu. Abi eğilmem mi lazım? Oğlum böyle sürekli bir şeyler mi geçiyor? Ne oluyor? Ya buraya... Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bilenler bir yoruma yazabilir mi? Abi kafayı yemedik ya ama. Yalnız cidden birisi geziyor burada. Oğlum adım sesleri falan geliyor. Abi çok değişik ortam. Bu ne? Ananı sikeyim.
Can I get the front office, please?
Baba yakalandık mı? Ne oluyor?
To the front office. Thank you.
Oğlum çok gerildim ben ya. Baba ne yapacağız? Abi biz nabız mı yokluyoruz burada? Ne yapıyoruz amına koyayım? Ama şimdi Herobrine, Herobrine gelmesin. Bak bak. Dayı gelme. Abi şu an dilim tutuldu. Ne yapacağız beyler? Abi buraya Kadir'i de gelmemiz lazım ya. Arkadaşlar bu arada Kadir'in annesine küfretmek serbest.
Komik mi lan? Abi biz ne yapacağız burada ya? Ana. Amına koyayım iki kez. Abi düşmeyin siz de ya. Tamam korkutucu, ben de biliyorum. Ben de korkuyorum ama yani o kadar değil.
Can I get to the front office, please?
Can I get a um,
To the front office. Thank you.
Oh. Oh.
um, um, um. Ya baba koş. Ya koşak. Koşsak mı böyle? Hadi koşalım. E koşsak ne olacak ama? Burada canavar var mı yok? Ben anlamadım. Yani çıkacak amına koyayım. Bir koyacak bizi. Bak fake ve yok. Üçüncü, üçüncü net yedi. Üçüncü net. Abi canavar manavar yok burada. Yok abi. Yalnız burası net bir yere gidiyor. Bu sesten kaçacak mıyım? Ne yapacağım baba? Bu kamera efekti mi yoksa harbiden bir şey mi? Arkadaşlar artık bir şey görürsek net göreceğiz. Oğlum çok gerildim. Videoyu bitireceğim. Bir şey mi geldi?
Arkadaşlar ben mal olduğum için çözemedim. Bunu part ikide Emre ile çözeceğiz ama. on like gelirse, on like yirmi like'de çözüyoruz abi Emre. yirmi like'da arkadaşlar Emre çözüyoruz. Ben şu an mal olduğum için tek başıma çözemedim. Kendinize iyi bakın abi. Çözemedik abi, yapacak bir şey yok. Yani bizim beynimiz yetmedi abi Backrooms'a. Yine bir Survivor serisi yaparız ama tek başımıza. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.